Mü'minlerin kavuşma vakti geldi. Cemaatimizin hasreti bitiyor. Cuma namazları belirlenen mekanlarda, öğle ve ikindi namazları da sosyal mesafeli olarak cemaatle camilerimizde kılınmaya başlayacak. Fakat hala dikkatli olmak zorundayız. Cemaatle namaz kılmaya gelirken tedbiri elden bırakmamalı ve kurallara uymalıyız. Cemaatle namaza gelmeden önce bilmemiz gerekenler şunlardır. Cami ve mescitlerin azami kapasiteleri il ve ilçe müftülüklerince güvenli mesafe kurallarına göre belirlenecek ve kapasitenin üstünde cemaatin girişine müsaade edilmeyecektir. Cemaatle ibadete açılan cami ve mescitlerin bütün bölümleri uygun yöntemlerle temizlenecek, sık sık havalandırılmasına ve temizliğine her zamankinden daha fazla özen gösterilecektir. Bilhassa kapı kolları gibi el temasının yoğun olduğu yerler temizlikte öncelenecektir. Cami ve mescitlere, ibadet alanı olarak belirlenen yerlere girecek herkes ellerini mutlaka dezenfekte edecektir. İbadet yerlerinde yapılacak bazı değişiklik ve düzenlemeler şunlardır. Cami ve mescitlerde bir buçuk metre mesafeli saf tutmak için işaretlemeler yapılacak ve cemaat bu işaretli yerlerde namaz kılacaktır. Camilerde rahle, kitap, tesbih, ayakkabı çekeceği gibi ortak kullanılan malzemeler kaldırılacaktır. Cami ve mescitlerdeki abdesthane, şadırvan ve tuvaletler kapalı tutulacaktır. Bu yüzden cemaatin abdestlerini alarak camiye gelmeleri gerekir. Cami ve mescitlerde topluca geçirilecek sürelerin mümkün mertebe kısa tutulması için sünnet namazlarının evde kılınması ve tesbihatların da evlerde yapılması uygun olacaktır. Cemaatimizin uyması gereken kurallarsa şunlardır. Sokağa çıkma yasağı kapsamında olan vatandaşlarımızla hastalık belirtileri taşıyanlar namazlarını evlerinde kılmalıdırlar. Cemaatle namaz kılmaya geleceklerin mutlaka kendi seccadesiyle gelmesi gerekmektedir. Cemaatle namaz kılınan mekanlarda maske kullanmak zorunludur. Giriş ve çıkışlarda hiç kimseye temas edilmemelidir. Musafaha, tokalaşma, kucaklaşma yapılmamalıdır. Gruplar halinde toplanılmamalı, güvenli mesafe kurallarına uyulmalıdır. Yeniden birlikte olacağımız ve beraber ibadet edeceğimiz camilerimizde kul ve kamu hakkına riayet edelim. Kendimizin ve toplumumuzun sağlığını koruyalım.